Merhabalar, World My Route kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda yorumlarda sürekli karşılaştırdığım bir konu üzerinde size bilgi vermek istiyorum. Turbo başlığın önündeki şu eksi ve artı bölümün, yani bu tuşun ne işe yaradığıyla ilgili sorular geliyor. Ben şimdi size bunu açıklamak istiyorum. Önce şu kısmı bir çıkartayım. O mantığı anlatmam açısından. Çevirdiğimizde şimdi eksi kısma geldiğinde şu kısımların boş olduğunu görüyorsunuz. Bakın boş. Ortaya getirdiğimizde birazcık kırmızılıkların yükseldiğini fark ediyorsunuz. Artıya getirdiğinizde ise, yani tamamen getirdiğinizde bu kısımları bloke ediyor. Yani bunu niçin yapıyor? Buradan hava girişini artıya getirirseniz eğer, buradan hava girişini tamamen bloke edersiniz. Ve buralardan hava giremez ve dolayısıyla bu kısım halıyı, yani nereyi süpürmek istiyorsanız orayı vakumlar, vakum etkisi yaratır. Yani bizim buralar hava girişlerinin kanalları, yani hava kanalları şöyle. Dolayısıyla da burasının önemi o şekilde. Şimdi kapattığımızda bakın tekrardan aşağıya çöktüler ve hava kanalları açıldı. Şimdi ben uygulamalı olarak da size göstereceğim. Bunu bu şekilde getirirseniz, hava kanallarını kapatırsanız eğer halıya yapışır ve turbo başlığın dönmesi engellenir. Dolayısıyla ben her zaman bunu ekside kullanıyorum ki şuralardan hava kanalları açık olsun ve işte partiküller, tozlar, kirler buralardan da girsin diye her zaman bu şekilde kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Eksi de kullanıyorum. Bazen sert zeminlerde leke görürsem veya başka bir şey görürsem de vakumlamak için artı kısma getiriyorum. Şimdi ben size göstereceğim. Uygulamalı olarak takıyorum. Şöyle takayım. Şimdi eksi de gördüğünüz gibi eksi de ve gidişi göreceksiniz. Yani kolay süpürüldü. Halı üstündeki kolay süpürme hamlesini göreceksiniz. Bakın. Rahat gidip geliyor. Artıya getirdim. Artıya getirince tabii ne oluyor? Hava kanallarını kapatmış oluyorum. Ve şimdi halıyı vakumlayacak. Kalkmıyor bakın.
Kalkmıyor, halıya yapışıyor. Yani siz bunu halıda çok kullanamazsınız ama sert zeminlerde artıya getirerek kullanabilirsiniz. Bu şekilde bu kısmında görevi budur. Sorularınız olursa yine yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Önemli bir nokta çünkü burası. Buranın kullanımı halıya göre, parkeye göre, işte yerdeki zeminin özelliğine göre değişiklik gösteriyor. Teşekkürler.